Merhaba arkadaşlar, teknoloji dünyasındaki en güncel haberleri kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoda haftanın en önemli gelişmelerini sizinle paylaşacağım. Eğer teknolojiye dair merak ettiğiniz her şeyi yakından takip etmek istiyorsanız, bildirimleri açarak tüm videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Hadi başlayalım. Sosyal medyanın gücü artıyor. 2024 verilerine göre, dünya nüfusunun %62'si sosyal medyada aktif. Bu, 5 milyar insanın sosyal platformlarda vakit geçirdiği anlamına geliyor. Facebook, aylık 3 milyarı aşan kullanıcı sayısıyla liderliğini koruyor. Türkiye'de ise YouTube, 57 milyon 500 bin kullanıcıyla zirvede yer alıyor. İlginç bir detay, Türk kullanıcılar, sosyal medyada dünya ortalamasından daha fazla vakit harcıyor, günde 2 saat 44 dakika. Teknolojinin bu etkileyici gücü hakkında daha fazla bilgi için bizi izlemeye devam edin. Oyun dünyasında işten çıkarma dalgası. Son günlerde oyun dünyasında işten çıkarma haberleri hız kesmeden devam ediyor. Ubisoft, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki 3 stüdyosundan toplamda 45 kişiyi işten çıkarma kararı aldı. Bu, sadece bu yıl içinde yapılan işten çıkarmaların sayısını 1000'i aştı. Artan masraflar ve rekabet, büyük oyun şirketlerini kemer sıkma politikalarına yöneltti. Ayrıca yapay zekanın iş gücü üzerindeki etkisi de tartışılan bir diğer konu. Oyun endüstrisi giderek daha zorlu bir hale gelirken, sektördeki gelişmeleri yakından takip etmek önemli. Daha fazla detay için videomuzu izlemeye devam edin. X, Brezilya'da operasyonlarını durdurdu. X, eski adıyla Twitter, Brezilya'daki fiziksel ofislerini kapatma kararı aldı. Bu ani hareket, Brezilya Yüksek Mahkemesi Hakimi Alexandre de Moraes'in, şirketin yerel yasal temsilcisini tutuklama tehdidiyle karşı karşıya kalması sonucu gerçekleşti. Olay, X'in bazı içerikleri kaldırmayı reddetmesiyle başladı ve Hakim Moraes'in tepkisi, şirketin Brezilya'daki operasyonlarını durdurmasına yol açtı. Ancak, X çevrimiçi hizmet vermeye devam edecek. Elon Musk, bu durumu ifade özgürlüğüne bir saldırı olarak nitelendirirken, mahkeme kararlarını protesto etti. Olayın detaylarını ve Musk'ın tepkilerini öğrenmek için videomuzu izlemeye devam edin. Apple iCloud fiyatlarına şok zam. Apple, iCloud aboneliklerinin fiyatlarını büyük bir artışla güncelledi. Geçtiğimiz haftalarda ürünlerine zam yapan Apple, şimdi de iCloud kullanıcılarını etkileyen bir fiyat artışına gitti. Depolama alanı ihtiyaçları için iCloud ağ yükseltme yapan kullanıcılar, artık eski fiyatların iki katı kadar ödeme yapmak zorunda kalacak.
Örneğin, 50 GB depolama alanı artık aylık 12,99 TL'den sunulacak. 200 GB ve 2 TB planları da sırasıyla 39 Türk Lirası 99 kuruş ve 129 Türk Lirası 99 kuruş olarak güncellendi. Bu değişikliklerin arkasında yatan sebepler ve kullanıcıları nasıl etkileyeceği hakkında daha fazlasını videomuzda öğrenebilirsiniz. Nepal'de TikTok erişim yasağı kaldırıldı. Nepal hükümeti, 9 ay süren TikTok yasağını kaldırma kararı aldı. Kasım 2023'te TikTok'un ülkedeki sosyal yapıya zarar verdiği gerekçesiyle yasaklanmasının ardından, hükümet bu hafta platformun yeniden erişime açılmasına onay verdi. Nepal İletişim ve Bilgi Teknolojileri Bakanı Prithvi Subba Gurung, Başbakan Khadga Prasad Oli'nin tüm sosyal medya platformlarına eşit muamele edilmesi talimatı verdiğini duyurdu. Ayrıca sosyal medya şirketlerinin Nepal'de irtibat bürosu açmaları ve ülke yasalarına uymaları isteniyor. TikTok'un geri dönüşü, Nepal'deki sosyal medya kullanıcıları için önemli bir gelişme olarak değerlendiriliyor. Detaylar için videomuzu izlemeyi unutmayın. Instagram'da profilinize müzik ekleyin. Instagram, kullanıcılarına profillerine müzik ekleme imkanı sunan yeni bir özellik getirdi. Artık profilinizi kişiselleştirmek için favori şarkınızı ekleyebilir ve bu müzik, profilinizde kalacak. Şarkıyı değiştirmediğiniz veya kaldırmadığınız sürece profilinizde yer alacak. Bu özellik, Instagram kullanıcıların profillerine daha fazla kişisel dokunuş katmalarına olanak tanıyor. Instagram'daki bu yeni özelliği nasıl kullanacağınızı öğrenmek için videomuzu izlemeye devam edin. Elon Musk'tan çarpıcı beyin çipi açıklaması. Elon Musk, önümüzdeki 10 yıl içinde milyonlarca Neuralink beyin çipinin insanlara yerleştirilmesini hedeflediğini açıkladı. Neuralink'in beyin bilgisayar arayüzlerinin yeteneklerini gösteren yeni bir video ile bu hedefini duyuran Musk, sosyal medya platformu VT, her şey yolunda giderse birkaç yıl içinde yüzlerce, 5 yıl içinde on binlerce, 10 yıl içinde ise milyonlarca kişi Neuralink teknolojisinden faydalanacak dedi. Bu iddialı plan, beyin çiplerinin şimdiden nişancı oyunları oynamak ve üç boyutlu nesneler tasarlamak gibi yeteneklere sahip olduğunu gösteriyor. Musk ayrıca, gelecekte müziği doğrudan beyne aktarma ve görme yeteneğini geliştirme gibi potansiyel uygulamalardan da bahsetti. Ancak bazı uzmanlar, bu tür teknolojilerin geliştirilmesinin ve güvenliğinin yıllar süreceğini ve bilgisayar korsanlığı gibi riskler taşıyabileceğini belirtiyor. Neuralink'in beyin implantları üzerindeki geliştirmeleri ve uygulama planlarını yakından takip etmeye devam edeceğiz.
KOSGEB'den 521 projeye 715 milyon Türk Lirası destek. Küçük ve Orta Ölçekli İşletmeleri Geliştirme ve Destekleme İdaresi Başkanlığı, KOSGEB, 2024 yılı için İş Geliştirme Desteği Programı'nın ilk çağrı sonuçlarını duyurdu. Türkiye genelinde 521 projeye toplam 715 milyon Türk Lirası destek sağlanacak. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır, sosyal medya üzerinden destek programı ile ilgili detayları paylaştı. 10-28 Haziran 2024 tarihleri arasında yapılan başvurular sonucunda 3380 girişimci projeleriyle başvuruda bulundu. Bu yüksek başvuru sayısı, Türkiye'deki girişimcilik ekosisteminin canlı ve KOSGEB desteklerine olan talebin yüksek olduğunu gösteriyor. KOSGEB'in bu programı, girişimcilerin işlerini geliştirmelerine ve büyütmelerine katkıda bulunarak, Türkiye'nin kalkınma hedeflerine ulaşmasına yardımcı olmayı amaçlıyor. Trump kendi kripto para platformunu kuruyor, The Defiant Ones. Eski Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, kripto para dünyasına giriş yaparak kendi platformunu kurma planlarını duyurdu. Yeni platformun adı The Defiant Ones olacak ve Trump Organization tarafından yönetilecek. Trump, projeyi duyururken, platformun büyük bankalara ve finansal elitlere karşı bir alternatif sunacağını belirtti. The Defiant Ones, finans dünyasında devrim yaratmayı hedefliyor ve Trump'ın sosyal medya platformu Truth Social üzerinden paylaştığı bilgilere göre, finansın geleceğini şekillendirmeyi amaçlıyor. Şu an için platformun detayları ve nasıl çalışacağı hakkında bilgi eksikliği bulunuyor. Ancak Trump'ın bu adımı, kripto para ekosisteminde büyük bir yankı uyandırabilir ve sektörde önemli değişiklikler getirebilir. Mars'ta sıvı su rezervuarı keşfi, bilim dünyasında çığır açan bulgular. Bilim insanları, NASA'nın Mars InSight Lander keşif aracının verileriyle Mars'ın kayalık dış kabuğunda sıvı su rezervuarı buldu. 2018-2022 yılları arasında görev yapan araç, gezegenin derinliklerinde meydana gelen titreşimleri kaydederek sıvı suyun varlığını ortaya koydu. Sıvı suyun, gezegenin 10-20 kilometre derinliğinde olduğu belirlendi. Bu bulgu, Mars'taki suyun nereye gittiğine dair önemli bilgiler sunuyor ve gezegenin oluşumunu şekillendiren suyun rolünü vurguluyor. Araştırma sonuçları, Proceedings of the National Academy of Sciences dergisinde yayımlandı.
Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer içeriği beğendiyseniz, lütfen beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı da ihmal etmeyin. Sizlerin destekleriyle daha fazla içerik üretmeye devam edeceğiz. Yorumlarda düşüncelerinizi bizimle paylaşın. Videomuzla ilgili görüşlerinizi duymak bizim için çok değerli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.